Yeni gelecek olan nihai set çarklarındaki destansı parçaları bir sonraki nihai sette de kullanabileceğimiz yönünde bilgi var. Öncelikle bu yeni özellik yirmi yedi Aralık'ta gelecek olan bu gördüğünüz yeni nihai set çarkı ile birlikte başlayacak. Buz Uzi deseninin bulunduğu nihai set çarkı için bu geçerli değil, haberiniz olsun. Söylediğim gibi bu yenilik yirmi yedi Aralık'ta gelecek olan yeni nihai set çarkı ile birlikte başlayacak. Bu yeniliğin adı da şu şekilde geçiyor. Destansı mücevher ya da destansı parça transferi olarak, yani transfer edilebiliyor. Tabi bunun nasıl yapılacağıyla ilgili henüz bir bilgi yok. Yani elimizdeki destansı parçayı bir sonraki nihai sete direkt transfer mi edebiliyoruz, yoksa bunu yapabilmemiz için ekstra bir şey mi yapmamız gerekiyor? Bu konuyla alakalı şu anlık sadece bu kadar bilgi var. Büyük ihtimalle üç nokta altı güncellemesi oyuna geldikten sonra bu konuyla alakalı çok daha detaylı bilgiler olacak. Gerçekten harika bir yenilik, benim çok hoşuma gitti. Kimler bu yeniliği beğendi?